Bugünkü problemi çözelim istiyoruz. Nedir o bugünkü problem? Türkiye'de ortalama ev kirası 9500 lira. Açlık sınırı 10.360 lira. Yoksulluk sınırı 33.752 lira. Bu durumda memurlar ne kadar almalı? Buyurun çözün, yanıtları da bizimle paylaşın. O yüzden bugün hashtagimiz memurlara. Peki neden memurlara hashtagini, memurlara tabelasını seçtik bugün? Memurlar ne oranda zam bekliyor? Formüllerin hepsi masada. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya'ya göre memur ve memur emeklilerine 3 ayrı zam geliyor. 1 toplu sözleşme, 2 enflasyon farkı, 3 refah payı. İşte ayrıntılar.
Böylece en düşük memur maaşı da 22 bin lirayı bulacak.
En düşük memur maaşının 22.000 TL olması ve emekli aylıklarında yapılacak iyileştirme.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da bu sözlerle duyurmuştu.
Milyonların gözü kulağı açıklanacak olan memur zamlarına çevrildi. Uzmanlara göre en düşük memur maaşının 22 bin lira olması beklenirken açıklanacak olan enflasyon rakamları da bu tutara eklenecek.
En düşük memurumuzun maaşı şu an 11.848 lira. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamada ve seçim öncesindeki taahhütlerinde en düşük memur maaşının 22.000 lira bandında olacağı, yani taban aylık uygulaması getirilmesini öngörmüştü. Yani memurlar, en düşük memurumuz 1 Temmuz'dan itibaren 22.000 lira olarak maaşını alacak. Tabii Temmuz ayına girdik. Memur maaşları her ayın ilk haftasında ilk gününden itibaren ödendiği için aradaki farklar önümüzdeki dönemlerde, günlerde ödenmeye devam edecek.
Memur emeklileri de enflasyonu ve meclisi bekliyor.
Benim tahminime göre Haziran ayı enflasyon rakamı %1.48 ila %1.79 arasında bir bantta olmasını öngörüyorum. Dolayısıyla birinci 6 aylık 2023 yılının birinci 6 aylık dönemine ilişkin enflasyon rakamı %16.74 ila %17.05 arasında olması tahmin ediyoruz.
Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya, beklenen düzenlemelerin yapılmasıyla memur ve memur emeklilerinin 3 zam alacağını söyledi.
Memur ve memur emeklilerimizin zamları 1. Toplu sözleşme artı enflasyon farkı artı refah payı. Yani 3 tane zam almış oluyor.
Kaya, 3600 ek göstergenin önemine de dikkat çekti.
Biliyorsunuz ek gösterge hikayemiz var bizim. Ek gösterge, 3600 ek gösterge meselesi de önümüzdeki günlerde devreye girmek suretiyle memurlarımız arasındaki maaş farkları da kategorilerine göre düzeltilmiş olacak.
Bir kere daha hatırlatalım. Hayat demek problem çözmek demek demiştik. Şimdi bugünkü problemi birlikte çözeceğiz sizle. Türkiye'de ortalama ev kirası 9.500 lira dedik. Açlık sınırı 10.360 lira, yoksulluk sınırı 33.752 lira. Bu durumda memurlar ne kadar almalı? Matematik problemimiz bu. Yanıtları da bizimle paylaşın. Bugün hashtagimiz memurlara. Neden bu tabelayı seçtik? Çünkü 20 milyonu aşkın emekli ve memurun gözü bugün kabinedeydi. Biraz önce toplantı sona erdi. Normalde memurlara, emeklilere verilecek zam oranının açıklanması bekleniyordu. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan memur ve emekli zam oranı için 5 Temmuz'da açıklanacak enflasyon rakamını işaret etti. Topu meclise attı.
Memur maaşlarına yapılacak zam miktarı ile ilgili süreci başlatıyoruz. 5 Temmuz Çarşamba günü 6 aylık enflasyon oranlarımız netleşmiş olacaktır. Enflasyon oranlarının belli olmasıyla birlikte biz de memur ve emeklilerimize verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz. Tatile girmeden evvel meclis onayı gerektiren tüm hususları parlamentomuzun takdirine sunacağız. Devlet olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın her daim yanındayız. 2002 yılında başlattığımız Türkiye